Çinliler anime yapamıyor. Bunun sebebi kullandıkları çizim tarzı mı, hikayelerin kötülüğü mü, aşırı kulak tırmalayan Çince dublajları mı yoksa genel olarak mı bir sıkıntı var bilmiyorum. Ancak bildiğim tek bir şey varsa o da Çinlilerin bu işte berbat olduğu. Düşünelim mesela iyi Çin animesi ne var? Ee, Link Click var herhalde. Ee, Caesar Seven var. O kadar herhalde. Bilmiyorum. Ki ben bir de üstüne üstlük Çin animelerine karşı büyük bir önyargı besliyorum. Muhtemelen videoyu izleyenlerin yüzde doksan beşi de önyargı besliyor. Ama bugün bu önyargılarımızı kıracağız. Çünkü bu sezon çıkmış ve iki bin yirmi beşin en iyi animesi bile olabilecek bir Çin yapımı var karşımızda. Yanında da tatlı niyetine o kadar da potansiyel görmediğim ama inanılmaz animasyonlara sahip olan bir Çin animesi buldum. Bakalım acaba Çinliler gerçekten sonunda bu işi yapabilmeye başladı mı? Bu arada iki günde bir Kick'te düzenli bir şekilde yayındayım. Çok eğlenceli oluyor. O yüzden yayınlara gelip bana bir selam vermeyi eksik etmeyin. Ayrıca bir yayın kesit kanalım da var. Ona da abone olursanız çok müteşekkir olurum efendim. Yorumlarda her şey sabitti. Öpüyorum hepinizi. Bay bay. To Be Hero X beni çok şaşırttı ve ne yalan söyleyeyim kötüleyeceğim kafasıyla başladım izlemeye. Çünkü sevemiyorum abi ben Çin animelerini. Ama sonra kendisinin Japonca dublajı olduğunu fark ettim. İşte o zaman belki de bir şans vermeliyim dedim ve evet iyi ki de vermişim. Hikaye ve evren Chainsaw Man'e oldukça benzer aslında. Hatta sistemi alıp direkt ters çevirmişler desem yeridir galiba. To Be Hero X'in evreninde herkes kahraman olabilir. Tek gerekli olan şey ise halkın size olan güveni. İnsanlar size ne kadar çok güvenirse o kadar güçlüsünüz. Ana karakterimiz Lin Lin bu kahramanlar için reklam videoları hazırlayan, işte onların pazarlamasıyla uğraşan bir şirkette çalışıyor. Bir gün bu şirketin çatısında bulunduğu duruma isyan ederken kahramanlardan biri olan Nice gözünün önünde aşağı atlıyor. Şirket de buna bir çözüm olarak Lin Lin'i Nice'a dönüştürüyor. Artık Lin Lin bir anda bir kahraman haline gelmiştir fakat bir başkasının hayatını yaşamaya başlamıştır. İlk bölüm bundan ibaret ancak daha sadece dört bölümü çıkmış olmasına rağmen spoiler vermeyeceğim ama hikaye çok garip yerlere gitmeye başladı. Bir kere zaten şu dönemde yirmi dört bölümlük anime bulmak yolda yürürken içi dolu para bir çanta bulmakla eşdeğer derece nadirlikte olan bir şey. on iki bölümünü izledikten sonra o tadının damağında kalması olayı olmayacak en başta. E anlatacak bir hikayeleri de var gibi gözüküyor. Bir tane de kötü oluşum var mesela To Be Hero X'te. Onların gücü de insanların onlardan ne kadar korktuğuna göre şekilleniyor galiba. Tam bilmiyoruz orasını. Ki bu birebir Chainsaw Man, kandırmayalım şimdi birbirimizi. Ha ama şu anlık kötü karakterler bakımından biraz zayıf kalacaklar gibi hissettim. Yalan yok. Fakat zaten ana karakterimize problem çıkaracak ana unsur karakterler değil gibi gözüküyor. Linlin'in kazandığı bu güç ona bir yandan da travmatik etkiler veriyor. Obsesif kompulsif bozukluğa sahip mesela Lin Lin. Animede gördüğümüz diğer kahramanların da kendince yan etkileri var. Zaten obsesif kompulsif bozukluğu olan insanların yaşadığı komplikasyonlardan ilki canından vazgeçmek.
O yüzden ilk bölüm kendini aşağı atan gerçek Nice'ın neden böyle bir şey yaptığı çok bariz. Yüksek ihtimal zaman geçtikçe bu yük kaldırması imkansız hale geliyor. Hatta şimdiden kesin yaşanacağını düşündüğüm bir şey atıyorum ortaya. İlk bölümde gördüğümüz sahnenin birebirini ilerleyen bölümlerde Lin Ling için göreceğiz. Ha ama ana karakter olduğu için tabii ki de başına bir şey gelmeyecek. Ben To Be Hero X'ten büyük şeyler bekliyorum. Hikayeyi inanılmaz yerlere çekme potansiyelleri var ama bunu ne kadar iyi kullanacaklarına emin değilim. Çünkü bunu Revenger diye bir anime için demiştim bir buçuk sene önce mi ne ve muhtemelen hiçbiriniz Revenger'ı hatırlamıyor bile. Ne olduğunu bile bilmiyor belki. Mahvettiler çünkü eldeki malzemeyi. İyi potansiyel iyi anime demek değildir. Bir yandan da farklı şeyler deniyor bu anime. Mesela bir anda çizim tarzı değiştirme işini çok yapıyorlar ve ben buna bayıldım. Saniyesinde animenin tarzını ve havasını değiştirmek mükemmel bir tempo koruyucu. Sıkılacağım varsa bile sıkılamıyorum. Ha bunu bütçeleri yetmediği için de yapmış olabilirler ama o kadar umurumda değil ki. Keşke parası yetmeyen her stüdyo böyle yapsa derim ben bu işe. Ki bu çizim tarzı değiştirme muhabbeti hiç olmasa bile tempoyu yine bayağı iyi koruyorlar. Ne sıkacak kadar yavaş ne de hiçbir şey anlamayacağınız kadar hızlı. Tam kararında. E daha ne olsun? Tabii ki daha dört bölümü çıkan bir şey için erken konuşmamak lazım ama bence To Be Hero X olmuş ve olacak bir yapım. Çinliler bunun peşini bırakmasın diyorum ben. Öyle niş bir kitlesi de yok çünkü. Süper kahraman hikayelerini herkes sever. E temel de sağlam. Bundan sonrası sadece düzgün adımlarla ilerlemekten ibaret. Adam olur bu animeden. Öteki yandan The Super Cube için bu kadar optimist yaklaşabileceğimi sanmıyorum. Video metninin başında kendisini izlememiştim çünkü. Sağdan soldan gördüğüm aşırı iyi gözüken editlere biraz kandım diyebilirim. Ana karakterimiz Wang'ın kaza sonucu eline bir tane küp geçiyor. Bu küp de ona güçler veriyor. Kendisi Solo Leveling'e oldukça benzer bir anime aslında. Güçlenme mantığı hemen hemen aynı, hikaye benzer. O yüzden sizi ekranda tutabilecek tek etken animasyonları ki o konuda biraz şaibeli aslında. İlk bölümün animasyonları inanılmaz. Sağda solda millet Jujutsu Kaisen'le yarışır seviyede animasyonları var diyordu ve evet haklılarmış. Ancak bu haklılık oldukça kısa sürdü. Bölümlerin kalitesi gittikçe düşmeye başladı. Bu da onu herhangi bir anime yaptı. Yahu abicim bunu niye yaparsın ki mesela? Hadi ilk bölüm süper, eyvallah çok eğlendik, harika, her şey süper. E devamı nerede bunun demeyecek mi insanlar sana? Diyecek. Cepteki bütün parayı tek bir bölüme veya iki üç bölüme yığmak en fazla bunu kazandırır adama. TikTok'ta iki üç tane editin çıkar, millet seni azıcık izler, biter sonra bütün ünü şöhretin. Ki bu tek bölümlük animasyon işini yakın zamanlarda çok daha fazla yapmaya başladılar. İlk aklıma gelenler Ninja Kamui ve Tantei wa Mou Shindeiru mesela. İkisi de ilk birkaç bölümde gayet güzel animasyonlara sahip olan ancak sonrasında feci şekilde batan animeler. The Super Cube'da birebir bu sendroma sahip. Üstüne üstlük Japoncası yok. Hani her şey çok kötüyken bir de üstüne üstlük Çince dinlemek istemiyorum başka, ne yalan söyleyeyim.
Alışamıyorum abi, alışamıyorum. Hani dilleri o kadar seslendirmeye uygun hissettirmiyor ki. Bana isterseniz dünyanın en acıklı sahnesini izletin ama Çince olsun, muhtemelen oturup güleceğim ben ona. Çince çünkü. E böyle olunca da elimizde aslında ortalamanın da ortalaması bir anime kalıyor. Hani Solo Leveling ayarı bir şey arıyorsanız emin olun gidip bir tur daha Solo Leveling izlemek buradaki en mantıklı seçim olur. Peki Çinliler niye iyi anime yapamıyor? Ellerinde para var. Japonya kadar olmasa da bir sektör ve bunun eğitimleri de bolca var. O yüzden aslında olmaması için hiçbir sebep yok değil mi? Aslında var. Çin maalesef çok baskıcı bir ülke. Yasakladıkları şey sayısının haddi var hesabı yok. Geçen yıllarda otuz sekiz tane anime manga yasakladı hükümet. Hem dışarıdan gelen şeylerin büyük bir filtreyle gelmesi hem de içeriden çıkan şeylerin büyük bir filtreyle çıkma durumu var Çin'de. E önünüzde bu kadar fazla yasak varken yaratıcı olmanız imkansız. Hele ki bu anime gibi köküne kadar yaratıcılık gerektiren bir sektör ise. E bir de üstüne üstlük Japonlar bu sektörü o kadar yüksek bir seviyeye çekti ki uzun yıllardır anime seviyesini geçebilecek seviyede çıkan tek animasyon Arcane oldu. O yüzden Japon animesinden çıkıp Çin animesi izlemek attan inip eşeğe binmekle eşdeğer bir şey haline geldi. Ama en sonunda yavaş yavaş bir sektörün oturmaya başladığını hissediyorum Çin'de. Ki bu bizim için inanılmaz yararlı olur çünkü daha fazla animasyon izlemiş oluruz böylece. Hem rekabet de artar. Bir yerde rekabet varsa bilin ki bu en çok tüketiciye yarar. O yüzden ben Japonların tekelleşmesini hiç doğru bulmuyorum. Çinliler de çıksın ortaya, ne bileyim Avrupalılar da aradaki şu makası kapatsın, Amerika'dan da güzel şeyler çıksın. Her yerden güzel şeyler çıksın da izleyelim. Yeter ki beni boktan isekai animelerine mahkum etmeyin.